Alişanı, gel fevtetme bu anı. Ne diyor? Ne güzel. Temessük eyle sünnete gel gidelim. Ne diyor? İsmet Garibullah Nakşibendi Hazretleri. Ne kadar fesat kapladı şimdi hep cihanı. Fesat kapladı, bozukluk kapladı hep cihanı. Dünya fesatlı kalmış gitmiş. Kimde var samimiyet? Dünya fesatlı kalmış. Hakikaten de fesat. Menfaat üzerine menfaat üzerine menfaat. Bir dedelerimiz vardı Osmanlı. Bir işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanı vardı. Saadet-i Ebediye zamanı vardı. Hulefai Raşid'in zamanı vardı. Örnek zamanlarda. Hani nerede şimdi? Hayvana ayrı bakarlar, insana ayrı bakarlar. Her camiye sadaka efendim taşı koymuşlar. Efendim zekat verecek, sadaka verecek adam ararlar. Öyleydi ya. Şimdi nerede? Kalmadı, insanlar birbirine düştü. Fesat kapladı şimdi hep cihanı. Resulullah buyurdu bu zamanı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten bu zamanı buyurdu. Bu zamanı 1400 küsür sene önce böyle bir zaman geleceğini söyledi. Resulullah buyurdu bu zamanı. Bu zaman abidin alişanı. Bu zamanda ibadet eden, bu zamanda ilimle meşgul olan, bu zamanda dinle, diyanetle meşgul olan derecesi âlidir diyor. Yüksektir diyor. Çünkü yok olan zamanda her şey kıymetlidir, değerlidir. Şu zamanda yaptığım bir namaz, nasıl buyuruyor ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir farz kılsan Ramazan-ı Şerif'te 70 tane şeye, bir nafile yapsan bir farz değerine gelir diye buyuruyor ya, yokluk zamanında mesela şimdi seralar var gerçi ama meyvanın olmadığı zamanda mesela diyelim ki onu çok yetiştiremiyorlar. Bir karpuz kavun. Karpuz kavunun kilosu şimdi ne kadardır? Bulamadığın için çoktur değil mi? Var mı bilmiyorum. Belki çok nadirdir.
70-80 lira.
Kilosu değil mi? Yani ne yapıyor? Çoğalıyor. Ama yazın olsa yazın ne yapıyor? 5 lira 10 liraya kadar düşüyor. 10 katına 20 katına çıkıyor. Başka meyvelerden de başka şeylerden de misal verebilir misiniz? Verebilirsiniz. Neyi gösteriyor bu? Şunu gösteriyor. Yani olmadığı zaman bir şey daha değerli ve daha kıymetli. Şu anda dini mübini İslam gariptir. Ama o gariplere müjdeler olsun diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi. Onun için Allah'ımıza hamdolsun. Efendimiz buyuruyor ya sahabe-i kirama, o kardeşlerime müjdeler olsun. Onları cennetle müjdeliyorum. Onlar güzel insanlar deyip sahabe-i kiram şaşırıyor. Diyorlar ki ya Resulallah, biz senin kardeşlerin değil miyiz diyorlar. Diyorlar ki Efendimiz buyuruyor ki siz benim sahabemsiniz, arkadaşlarımsınız. Ama esas kardeşlerim ahir zamanda gelecekler ve dini mübini İslam o kadar yaşanmadığı halde dini mübini İslam'ı yaşamaya gayret edecekler. O kadar zulümler olduğu halde onlara karşı duracaklar ve dini mübini İslam'ı yaşayacaklar, ayakta tutacaklar. Bu müjde yetmez mi sana ya? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdesi elhamdülillah.
Allah hamdolsun. Gideceğim elin gavuruyla <laughs> beraber olacağım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu tarafa atacağım. Atar mıyım ya? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin safında ol. Allah'ın safında ol.